Sonra Uğur Bey gidiyor, geliyor, zaman böyle ilerlerken bir keresinde yolda insanların önünü kesmiş olan bir aslana denk geliyor.
Evet. Aslan.
Aslan. Hadiste dabbe diyor. Bir canavardan, bir yaratıktan bahsediyor. Ama müfessirlerin genel görüşü bir dabbe. Bakın çok güzel. Sanki buradan geçiyoruz şu anda. Yanımızda Abdullah bin Samir var. Beraber giderken önümüze bir tane aslan çıkıyor. İnsanlar kaçamıyor. Ve bu aslandan illallah demişler. Çöl aslanı. Çöl aslanı deyince aklınıza kim geldi? Ömer Muhtar geldi değil mi?
Şöyle aslanı, evet, Ömer Muhtar.
Ya da aslan avcısı Hazreti Hamza.
Hocam orada dabbe diyorsa şimdi bu ufak tefek kehanet, o üç harfli işlerini de öğreniyorsa öyle bir şey olmuş olmasın karşısına çıkan.
İşte o da olabilir.
Dabbe.
Ama bu ne zaman göreceğiz? Bütün sihirler ve halüsinasyonlar gerçek ortaya çıkıncaya kadardır.
Hmm.
Şu anda benim elimin burada gölge var.
Evet.
Şu gölge, şu kağıt aradan kalkıp ışık elime yansıyana kadardır. Artık gölge önümde değil, artık gölge arkamdadır.
Evet.
Hakikat sizinle hakikat arasındaki bütün gölgeleri kaldırır ve artık bütün gölgeler yerinizde bulunur.
Peki hocam, gencin önüne bir dabbe çıkıyor, bir canavar, aslan gibi bir canavar.
Buradayız. Şu anda burada ilerliyoruz.
Evet.
Ekran dursun burada abi. Durdur bizi. Karşımızda aslan.
Evet.
Genç, genç bir yaştasınız. Yani çocuk yaştasınız. Çocuklukla gençlik arasındasınız. Bir tereddütünüz var. Diyorsunuz ki bir anda nefsimi çeken bir şatavat var. Herkes lütfen kendini o delikanlının yerine koysun.
Evet.
O gencin yerindesiniz. Şu anda siz. Yaz tatili vaktinde tam da insanların birçok tercihte kararsız kaldığı bir dönem.
Hı.
İşte sahillerde birçok rahat bir şey yaşayabilirim. Şurada şunu yapabilirim. Yaz aşkları, yaz şarkıları, şunlar bunlar vesaire. Bir farklı bir yaşam. Bir yanda da kalbimin sesini dinlemek var. Bir yanda nefsimin sesini dinlemek var. Bir yanda kalbimin sesini dinlemek var. Bir yanda nefsime fösür fösür üfleyen şeytan ve nefsim, bir yanda sürekli beni tutup çekmeye çalışan meleklerin ilhamı ve hakkın fısıltısı. Böyle bir ikilemdesiniz. Karşınıza çıkmış olan aslan yerden bir taş alıyor. Hadiste öyle diyor.
Aslan mı taşı alıyor?
Taş, aslan karşıda.
Evet.
Abdullah bin Samir taşı alıyor.
Taşı alıyor. Evet.
Diyor ki bugün sihirbaz, kahin mi doğrudur? Yoksa alim mi doğrudur? Bugün bunu anlayacağım. Allah'ım diyor.
Hmm.
Ben kararsız kaldım hangisini seçeceğime. Yani burada gönlümün ve aklımın kabul ettiği bir hakikat, burada nefsimin cezbedip çekmiş olduğu bir şehvet, hız ve has hayatı. Yerden aldığı taşı diyor ki Allah'ım hangisi, eğer diyor alim doğruysa, alimin yolu gerçekse, eğer ben bu yoldan gidersem mahvolacaksam, bu atacağım minik taşla şu canavarı önümüzden kaldır diyor.
Evet.
Taşı atıyor, atmış olduğu taş Aslanın gözünün olduğu şakağına geliyor ve hayvan oraya düşer düşmez ölüyor.
Hayda. Şimdi nasıl olacak?
Bir aslan bir taşla öldürülür mü? Akıl mantık işi değil.
Evet.
Ama işte o da onun farkında. Zaten basit bir şey olsa bu iddiada bulunmayacak. Diyor ki
Peki şimdi bu ilim mi bilim mi? Yani gerçekten bir kehanet mi yaptı burada aslanı devirdi yoksa ne oldu şimdi hocam?
Uğur Bey, mesela şimdi üniversite hastanelerine gidiyorsunuz.
Evet.
Çok basit bir tedavi mesela. Bütün yapılabilecek tedavi uygulamaları uygulanıyor. Son söz şu: biz üzerimize düşeni yaptık. İnançlı birisi diyor ki bundan sonrası Allah'ın takdiri. İnançsız birisi ise diyorsa, inançsız birisi ise doktor diyor ki bundan sonrası şansınız.
Hmm.
Birisi Allah dilerse inşallah olur. Biz üzerimize düşeni yaptık diyor. Şimdi burada da karşımızda böyle bir tablo var. Karşımızda bir aslan var. Ona atılan taş ne bilimin anlayabileceği kadar maddeci ne de sadece manaya indirecek kadar bilimden uzak. Çünkü karşınızda bir madde olan atomlardan oluşmuş bir aslan var. Elinizde atomlardan oluşmuş olan bir taş var. İki atomu birbirine atıyorsunuz. Eğer işin maddesine bakarsanız. Yani şu taşla sizin üzerinizdeki elbiseyle şu elimizde bulunan tenimiz, bunların hepsi aynı atomlardan oluşuyor. Ama birisine dokununca canın yanıyor, birisinde bir şey olmuyor. Hangisinden can çıkar, hangisinden sadece madde çıkar? Bunu kim belirliyor? Genç Abdullah bin Samir bunu gördükten sonra heyecanla çıkıyor ve bu güzergahtan artık hangi evde acaba?
Evet.
Acaba burada gitmiş olduğu ev hangisiydi? Şu anda keşfedemedik ama ileride mutlaka bu da ortaya çıkacaktır. Çünkü hala arkeolojik alan devam ediyor işte. Sit alanında çalışmalar devam ediyor. Tabii ki oradaki savaşın durmasıyla alakalı bir şey.
Bu olayların yaşandığı yer şu an arkeolojik bir sit alanı ve kazılar devam ediyor orada.
Evet, videomuz devam etsin.
Evet.
Biz konuşurken arkada görüntülerimiz dönüyor. Yani bu olayların yaşandığı yer burası. Bu görmüş olduğunuz yerde yaşanıyor. Ve sonrasında Abdullah bin Samir koşa koşa, burası güzel manzara.
Evet.
O 360 VR'ı da verebiliriz burada. 360 VR'ı verelim. 3 numaralı görüntü. Merkezden. Aa, güzel. Onu verebiliriz. Orada alemin yanına geliyor ve başından geçen, yaşamış olduğu bu olayı anlatıyor. Bunu hafif hafif döndürebilirsiniz. Bu evlerin olduğu yerlerden acaba hangisiydi? Acaba çıkar çıkmaz hemen sağda mıydı? Çıkar çıkmaz hemen solda mıydı?
Evet.
O alemin yanına geliyor ve yaşadığı şeyi, şüphesini anlatıyor. Böyle bir tereddüte düştüm. Nefsimin arzuladığı vardı, aklımın ve kalbimin çektiği vardı. Böyle bir olay oldu ve geldim. Bunun üzerine alim ona anlatır. Der ki Allah Azze ve Celle imanını kuvvetlendirmek için, senin dereceni arttırmak için çeşitli imtihanlar karşına çıkaracaktır. İstikametini koru.
İmanını kuvvetlendir, yolundan şaşma. Gidip gelmeye devam ederken alimin ve kahinin ve ailesinin yanına artık imanındaki şüpheyi attığı için sözlerinde ve dualarında bir kudret kendisine verilecek. Bu da onun kerameti.
Şimdi böyle bir durumda insan imandan bile çıkabilir değil mi hocam? Bir taşla aslan öldürüyorum ben. Ülkenin en büyük kahini, büyücüsü oldum da düşünebilir.
Zaten insanları şeytan şuradan saptırmaya çalışır. Önce ya yarın ahiret var ama bugün de dünya var. Yarına bakarız, bugünün tadına bakalım der.
Evet.
İçki, fuhuş, uyuşturucu, kumar, adam öldürme, çalma, çırpma batıla düşer. Sapar ve yok olur. Kur'an'da bunun örnekleri var. Belam bin Baura gibi. Evet. Onlardan da ilerleyen programlarda inşallah bahsedeceğiz. Ya da günahtan uzak durur, ibadetlerine riya katarak yapmaya çalışır. Ben çok namaz kılıyorum. Nafilelerimden de tavizim yoktur. Haramlardan da uzak dururum. İnsanların en hayırlısı benim gibi bir enaniyet verir hafazan Allah.
Hı hı.
Bu da şeytanın insana attığı büyük bir çelmedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.